Cinevinç TV ekranına hoş geldiniz. Oğuzhan Aktürk'le beraberiz. Merhaba hocam.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Bu yakın savunma ilgili birkaç sorumuz olacak.
Tabii ki.
Federasyon ne zaman kim tarafından kuruldu?
Federasyonumuz 27 Ekim 2013 tarihinde İbrahim AKTÜRK tarafından kuruldu. Tabii federasyon kurulurken 5 tane dernekten oluşuyor.
İbrahim AKTÜRK kimdir?
İbrahim AKTÜRK 1976 yılında spor hayatına, hocalığa başlamış ve yaklaşık 48 yıldır insanlara hizmet eden bir spor hocasıdır. Ve aynı zamanda 18 yıl boyunca yakın savunma, defense antiterör sistemini çıkartmak için uğraşmış ve 2011 yılında ilk atılımlara başladık. Federasyon resmi olarak kurmak için 2013 yılında da resmiyetimizi kazandık.
Federasyon neler faaliyeti yapıyor?
Federasyonumuzun faaliyetleri tabii insanlara yakın savunma eğitimleri veriyoruz. Bunun haricinde yakın koruma eğitimleri veriyoruz. 81 ilde temsilcimiz var.
Evet.
6 ülkede temsilcimiz var.
Evet.
Çok yönlü bir federasyon.
Devletten ödenek alıyor musunuz?
Maalesef devletten ödenek alamıyoruz. Yani bütün yaptığımız aktivite ve faaliyetleri kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Herhangi bir ödeneğimiz yok.
Anladım.
Bütün işte seminerler olsun, yurt dışındaki verdiğimiz eğitimler olsun. Bunların hepsini kendi imkan ve olanaklarımızla yapıyoruz.
Sistemin insanlara katkısı nedir?
Şimdi bir insanın en önemli şeyi kendi canıdır ve sevdiklerinin canıdır.
Hı.
Bu eğitimle beraber insanlar dışarıdan başlarına gelebilecek herhangi bir saldırıyı bertaraf edebiliyorlar. Ve sistemimizin en büyük özelliği de şiddetsiz olması. Şiddetsiz yakın savunma.
Şu ana kadar kimlere eğitim verdiniz Oğuz Bey?
Şu ana kadar Emniyet Genel Müdürlüğü'nde daire başkanlarına eğitim verdik. Gene Emniyet Genel Müdürlüğü aracılığıyla PST yani polis savunma taktikleri eğitmenlerine eğitim verdik.
Hı.
Gümrük muhafaza memurlarına eğitim verdik. Belediye zabıta personellerine eğitim verdik. Askeriyeye eğitim verdik. Ondan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki personellere, daire başkanlarına eğitim verdik. Çok yerde eğitim verdik. Mesela Almanya'da Berlin eyaletinin polislerini eğittik.
Evet.
İstanbul'da 40 bin polisin eğitimini aldık ancak pandemi nedeniyle başlayamadık o eğitime.
Anladım hocam. Verdiğiniz belgelerin içerliği nedir?
Şimdi verdiğimiz belgeler uluslararası geçerliliğe sahiptir. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Bizden belge alan kişiler spor salonlarında eğitmenlik yapabiliyorlar.
24 Kasım 2023 tarihine kadar da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Hayat ve Öğrenme Genel Müdürlüğü'nde halk eğitim merkezlerinde usta öğretici olabiliyorlardı. Maalesef kapandı modül programımız. Şimdi tekrardan açtırmak için tabii uğraşıyoruz. Yani bizden belge alan kişi bugün herhangi bir Avrupa ülkesine gittiğinde orada da eğitmenlik yapabilecek durumda oluyorlar. Uluslararası geçerli belgedir.
Bu eğitim alan insanların tarafından geri dönüş oluyor mu?
Evet, çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Yani tabii ki malumunuz ülke şartlarında ister istemez insanların başına birçok olay geliyor. Yani bugün trafikte olsun, polis memurlarının başına gelen olaylar olsun, her yerde sıkıntılar yaşanıyor ve bizden aldıkları eğitimle saldırgana da zarar vermedikleri için çok güzel dönüşler alıyoruz.
Hı.
Mesela aklıma gelenlerden birkaç tanesini söyleyeyim. İstanbul Sancaktepe'de polis memuru arkadaşımız, eğitmenimiz olay esnasında bizden öğrendiği tekniklerle işte sokaktaki serseri diye tabir ettiğimiz polise bile kafa tutabilen tipler ve bunlara çok rahat, çok, çok profesyonel bir şekilde etkisiz hale getirebiliyor, bertaraf edebiliyor, zarar vermeden.
Evet.
Ve gene bir anımdan bahsedeyim. 2014 yılında Adıyaman'da verdiğimiz bir seminerde bir eğitmenimiz bizden seminer esnasında bir yarım saatlik izin istedi. Ve bu izne istinaden eşi Adıyaman Üniversitesi'nde okuyordu. Eşinin yanına gitti. Ondan sonra tabii yarım saat 45 dakika sonra geri döndü ağlaya ağlaya çocuk. İşte federasyon başkanımızın elini öptü. Ellerine sarıldı. Tabii ne oldu diye sorduk. Ondan sonra üniversitenin önünde bir tane tinerci elinde bıçakla bunun eşini köşeye sıkıştırmış.
Kötü bir
Para istiyor, işte telefonunu istiyor vesaire, köşeye sıkıştırmış. Güvenlikler de var ama kimse müdahale edemiyor. Tabii insanlar hani eğitimsiz olduğu için çekiniyorlar. Ondan sonra bir gün öncesinde de bıçaklı saldırılara karşı yakın savunma eğitimi yapmıştık. Ve o öğrettiğimiz tekniğin aynısını uygulayarak hiç kimseye de zarar gelmeden saldırganın elindeki bıçağı alıyor. Tabii saldırgan da o anda çocuğun eşinin tam üstüne doğru gidiyor bıçakla. Hani belli ki kesecek onu. Ondan sonra elinden alıyor bıçağı ve o şekilde de işte salona geliyor. Yani bu gibi dönüşler çok güzel dönüşler oluyor.
Yaşadığınız zorluklar var mı?
Evet, çok büyük zorluklar yaşıyoruz. Öncelikle yani federasyon olarak tabii başta da söylediğim gibi ödenek alamadığımız için, her şeyi kendi imkanlarımızla yaptığımız için zorluklar yaşıyoruz. Yani bir federasyonun bile ayakta kalabilmesi için 5 tane dernekten oluşuyor zaten federasyon. Bir tane de federasyon olmuş oluyor. Bir de bunun iktisadi işletmesi oluyor. 7 tane işletme demek bu. 7 tane ayrı işletme. Şimdi ne oluyor? Bunların hepsini kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Seminerlere gidiyoruz. Bunları kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Ondan sonra işte belediyelerden, spor salonlarından yer tahsis istiyoruz. Ama çoğu zaman verilmiyor bize. Çünkü bakanlığa bağlı değiliz. Spor Bakanlığı'na bağlı değiliz. İçişleri Bakanlığı bünyesindeyiz. Ve Spor Bakanlığı'na bağlı olmadığımız için de çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Yani Milli Eğitim Bakanlığı işte halk eğitim merkezlerinde modül programlarımız da kapanınca ve kapanma sebebi de siz sporsunuz, Spor Bakanlığı'na bağlanmanız lazım dedikleri için bununla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Spor Bakanlığı'na gidiyoruz bu sefer. Onlar da diyorlar ki yani Türkiye'de daha önce Dünya Federasyonu kurulmadı. Bunun için de bunu başka bir ülkede yapmanız gerekiyor diyorlar. Yani biz 11 yıldır sürekli bakanlıklara gidip gidip geliyoruz. Hatta 2 gün sonra Spor Genel Müdürlüğü'yle randevum var. Gene 11 yıl boyunca bütün vekillerle, bakanlarla, bakan yardımcılarıyla görüştük. Ve diğer ülkeler bizi bir an önce gelin bizim ülkemize, bu sistemi burada yapın diyorlar. Ama tabii hangi ülkede yaparsanız bu sistemi, o ülkenin resmi, patentli sistemi oluyor. Bizim sistemimiz kendi çıkarttığımız yerli ve milli bir sistem. Kendi halkımıza armağan ettiğimiz bir sistem. O yüzden de bu ülkede yapmak istiyoruz bunu ve 11 yıldır bunun için uğraşıyoruz. Ve federasyon başkanımız aynı zamanda da benim babam oluyor kendisi. Ben de federasyon başkan vekiliyim. 1976'da 2006'ya kadar Kung Fu Wushu sistemini de bakanlığa bağlamaya çalıştı. Ve bu kadar uzun süreden sonra bakanlığa bağlandı. Ve şimdi de işte yakın savunma defense antiterör sistemini bakanlığa bağlamak için uğraşıyoruz.
Sonraki süreçte neler yapmayı planlıyorsunuz Oğuz Bey?
Tabii ilk yapacağımız şey Spor Bakanlığı'na bağlanmakla alakalı olacak. 11 yıldır uğraştığımız gibi uğraşmaya devam edeceğiz, yılmayacağız. Onun haricinde bu yerli ve milli olan Türk sistemini bütün dünyaya yaymak amacımız. Çünkü şiddetsiz bir sistem. Yani saldırgan size silah, sopa, bıçak, tek kişi ya da birden fazla kişi her türlü ne şekilde saldırırsa saldırsın, siz hiç kimseye zarar vermeden onu etkisiz hale getirme üzerine kurulu bir sistem.
Onun için bütün dünyaya bunu yaymaya çalışacağız. Yani ülkemizde de baktığınız zaman uzak doğu sporlarında mesela hangi sporu yapıyorsanız, hangi ülkeden çıktıysa o spor, onun bayrağını salonunuza asıyorsunuz. Biz de istiyoruz ki dünyadaki diğer ülkelerdeki spor salonlarında Türk bayrağı asılsın. Hem ülkemiz için de büyük bir gelir kaynağı olacak bu. Hem de gurur duyacağız bir Türk olarak. Çünkü Türkler hiçbir zaman, yani diğer sistemlerde her türlü vuruş var. Yere düşene de vuruyorlar, ayaktakine de vuruyorlar ama bizim Türklerde öyle bir şey yok. Biz yere düşene vurmayız. Bizim örf, adet, geleneklerimize göre yere düşene vurulmaz. O yüzden böyle bir sistem geliştirdik. Dünyada ilk ve tek olmayan bir sistem. 2500 tekniği olan ve insanların çok rahat, çok kolay öğrenebileceği tekniklerden oluşan bir sistem. Yani bisiklet kullanmak gibi düşünün. Örnek veriyorum, çocukken bisiklet kullanmayı öğrendiniz ve aradan 10 yıl geçsin. 10 yıl sonra o bisiklete bindiğinizde gene unutmamış olacaksınız.
Evet.
Çünkü kas hafızası diye bir şey var ve bizim tekniklerimiz de bu şekilde. Yani bugün bunu öğrendiğinizde ne zaman çünkü saldırının karşınıza çıkacağını bilemezsiniz. Yani bugün bir markete gittiğinizde birinin sizi tehdit ettiğini düşünün veya trafikte bir şeyle karşılaştığınızı, bir trafik magandasıyla karşılaştığınızı düşünün. Her yerde karşınıza bir şey çıkabilir, gelebilir.
Federasyon başka faaliyet alanı var mı?
Evet, başka faaliyet alanlarımız da var. Mesela yakın koruma eğitimleri veriyoruz. Yakın koruma eğitimi üniversite aracılığıyla veriyoruz. Hatta dünyada ilk defa, yani aynı yakın savunma sistemini çıkarttığımız gibi bu da ilk ve tek dünyada. Yakın koruma konusunda da dünyada ilk defa üniversite e-devlet onaylı sertifika programını biz çıkarttık. Yeditepe Üniversitesi ile başlattık. Tabii şimdi başka üniversitelerde de çalışıyoruz. Şu anda mesela İstanbul Esenyurt Üniversitesi ile çalışıyoruz. Bizden eğitim alan kişiler hem federasyon tarafından sertifika alıyor, hem yakın savunma ve yakın koruma şirketimiz var. Şirket tarafından sertifika alıyor. İDEPS Akademi olarak akademi kurduk. Oradan eğitim alıyorlar. Üniversiteden sertifika alıyorlar. E-Devlet onaylı kimlik kartlarını alıyorlar. Ve bizden bu belgeyi alanlar Avrupa'da herhangi bir yerde işe girebiliyor yakın koruma olarak. Tabii Türkiye'de 5188 sayılı Özel Güvenlik Kanunu'na istinaden önce özel güvenlik kimlik kartını alması gerekiyor. Bunun akabinde onu destekleyici olarak da bizden aldığı belgelerle İşe girebiliyorlar ve hani çalıştığı işte de level atlatan bir belge bizimki. Tabii bu eğitimlerin içeriğinde de bizim Kınalıada'da bir eğitim kampımız var, yatılı. Yani dünyanın her yerinden buraya geliyorlar. Ondan sonra İstanbul'da, Bostancı'da, Acıbadem'de, Kadıköy'de spor salonlarımız var. Buralarda öncelikle yakın savunma eğitimi veriyoruz. Yakın koruma alacak olan kişiye. Akabinde poligona gidiyoruz, atış eğitimleri verdiriyoruz. İşinin ehli profesyoneller tarafından. Yani biz diğer yakın koruma şirketleri gibi ya da diğer federasyon ya da şirketler gibi değiliz. Hani baktığınız zaman ülkemizde bir eğitimi bir kişi veriyor. Yani bütün hepsini. İleri sürüşü de aynı kişi veriyor, atışı da aynı kişi veriyor. Yakın savunma adı altında kendi bildiği sistemi. Tekvando biliyorsa tekvando öğretiyor. Karate biliyorsa karate öğretiyor. Asıl yakın savunma veren biziz Türkiye'de. Yani maalesef ki bu kişiler tek başına eğitim vermeye çalışıyor ama bizde öyle değil. Biz işinin ehline veriyoruz. Biz yakın savunma uzmanıyız. Yakın savunma eğitimini veriyoruz. Poligonda işin ehli uzmanları tarafından atış eğitimleri veriliyor. Yani bu kişiler askeri kökenli ya da emniyet kökenli, özel harekatçılar vesaire, bu kişiler eğitim veriyor. Onun akabinde piste gidiyoruz, ileri sürüş eğitimleri veriliyor mesela. Ve bizim çalıştığımız firmalar Türkiye'nin en iyi firmaları. Yani bugün baktığınızda bizim çalıştığımız firmalar tek gösteriliyor. Biz bu kişilerle çalışıyoruz. Ve böyle kombine halinde bir eğitim veriyoruz. Ve bizden eğitimini alıp belgesini alan kişiler de çok güzel yerlerde çalışıyor. Örnek veriyorum. En son bizden mezun olup da sertifikasını alan bir kişi mesela şu anda Rusya'nın en zengin ikinci iş adamının yanında yakın koruma olarak çalışıyor. Veya bir askeri düşünelim, yani komutan olarak. Bizden sertifika aldığı zaman bulunduğu yerdeki ya da bölgedeki en üst komutanın korumalığını yapabiliyor. O yüzden verdiğimiz belgelerin önemi çok büyük. Çünkü doğru eğitim veriyoruz, güzel bir eğitim veriyoruz. Diğer firmalara da şirketlere de bunu tavsiye ediyoruz. Ve işte ülkemizde de maalesef ki yani güzel bir şey yaptığınız zaman işte yakın savunmayı biz çıkartmışız. Daha önce yakın savunma ile ilgili bir federasyon yoktu. İlk biz yaptık. Tabii bazı işte kendini bilmez kişiler hemen bizim ismimiz World Defense Anti-Terror Federation. Dünya Yakın Savunma Federasyonu. Bazıları ne yapıyor? Başındaki dünyayı çıkartıyor. Yakın Savunma Defense Anti-Terror Federasyonu diye kuruyor. Ya da ne bileyim sonuna bir ek yapıyor vesaire. Emek hırsızıdır yani. Hani sonuçta bir sistem, bir federasyon kurmak zor bir şey değil. Ama onun içinde bir emek var. Bir sistem üzerine kurulmuş bir şeydir bu.
18 sene boyunca geceni gündüzüne katıp da bu sistemi oluşturuyorsun ve bunun üstüne bir federasyon kuruyorsun ama emek hırsızları bakıyorsunuz işte hazır kurulu bir düzende olan bir şeye hemen bir ek yaparak aynı federasyonu kuruyorlar. Ve ülkemiz olarak da bunun önüne geçmemiz lazım. Yani bakanlıklara da buradan sesleniyorum. Yani bu kadar kolay olmamalı ve benim patent isim hakkı da bana, şahsıma ait olduğu halde başındaki dünyayı çıkararak federasyon kurmuşlar mesela. Ve insanlar da, onları arayanlar da biz sanarak arıyorlar. Çünkü sonrasında dönüşler oluyor, geri dönüşler. Biz siz sandık diyorlar yani. Bilmiyorduk başka bir federasyon olduğunu. O yüzden bunun gibi çok şeyler var. Yani yaşanan çok olumsuzluklar var, sıkıntılar var. Biz bir şekilde sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Ama işte duyurabildiğimiz kadar sağ olun sizlerin sayesinde ekran başındaki insanlar da bizim bunları anlatmak istediklerimizi anlıyorlar. Yani ve birçoğunun da başına geliyordur bu sıkıntılar, olumsuzluklar. Bir şekilde biz büyük bir aileyiz. VDATF ailesi, yani federasyonumuzun baş harfleri VDATF diyoruz kısacası. VDATF ailesi olarak Türkiye'de 50-60 bin kişiyiz. Ben 60 bin kişiyi temsilen buraya geldim şu anda. O yüzden sıkıntılarımızı, dertlerimizi anlatıyoruz. İnşallah büyüklerimiz, yetkililer, görevde olan kişiler sesimizi duyuyordur. Çünkü yani bugün görevdeler, yarın yerlerine başkaları gelecek. Ama en azından şu anda bu görevdeyken bu gibi sıkıntıları aşabilirlerse, bize yardımcı olurlarsa yarın bir gün onlar da gurur duyacak bu olayda. Ya biz güzel bir şey yapmışız diyecekler. Yani böyle yerli ve milli bir sisteme, güzel bir sisteme ve herkes tarafından çok olumlu dönüşler aldığımız bir sisteme neden onay verilmiyor? Yıllardır uğraşıyoruz. Ve bir ülkemize bunu armağan etmişiz. Biz demiyoruz ki yani buradan gelecek olan tüm para Spor Bakanlığı'na aktarılacak. Diğer bütün ülkelerden ödenekler gelecek. Yarışmalar düzenlenecek. Turizm canlanacak. Şu anda şunu iddia ediyorum ki Türkiye'de her ailede mutlaka bir yakın savunmacı vardır bizden eğitim alan.
Mutlaka.
Mutlaka vardır. Yani şu anda kim olursa olsun Türkiye'de bakın 80 milyon vatandaş var. Bugün mutlaka herkesin ailesinde bizden eğitim alan biri var. Hani biz resmi olarak 60 bin kişiyiz ama eğitmenlerimizin, öğrencilerinin öğrencilerinin verdiği eğitimlerle belki de milyonu aştık. Ve diğer ülkelerde de yaptığımız faaliyetler belli.
O yüzden sesimizi duymalarını istiyoruz. Bize destek ve yardımcı olunmasını istiyoruz. Biz şahsımıza zaten bir şey istemiyoruz. Bizim zaten şahsi olarak başka işlerimiz var ve oradan kazandıklarımızla da bunu ayakta tutmaya çalışıyoruz. Bizim amacımız bu sistemin ülkeye kazandırmak, Türk gençliğine, insanlığına kazandırmak ve bütün dünyaya yaymak. Bütün isteğimiz, amacımız bu.
Anladım. Çok teşekkür ederim Oğuz Bey.
Ben teşekkür ederim sizlere ve Sine 5 ailesine bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun.
Rica ederim.